Hayatta en tehlikeli insan tipi kimdir biliyor musunuz? Hatalı olduğunu bilmeyen değil, hatalı olduğunu asla düşünmeyen kişidir. Bazen en büyük özgüven, en büyük cehaletin gölgesinde büyür. Bir konuda çok az şey bilen biri, konunun ustalarından daha yüksek bir özgüvene sahip olabilir. Çünkü eksik bilgi insanı kör eder. Eksikliği göremeyen göz her şeyi biliyor zanneder. Bugün kendi cehaletinin bile farkında olmayanların dünyasında Dunning-Kruger etkisinin ne kadar yaygın ve hayatımızı nasıl şekillendirdiğini konuşacağız. İnsanlık tarihinin belki de en tehlikeli yanılgılarından biri, bilgiden çok özgüvene sahip olmaktır. Bu paradoksun bilimsel adı Dunning-Kruger etkisidir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Cornell Üniversitesi'nde sosyal psikologlar David Dunning ve Justin Kruger, sıradan bir gözlemden yola çıkarak çarpıcı bir deney düzenlediler. Dunning'in dikkatini çeken olay, tamamen bilgisiz bir adamın banka soygunu yaparken yüzüne limon sürdüğü halde güvenle kameraların önünde dolanmasıydı. Adam, limonun mürekkep gibi etkili olup yüzünü görünmez yapacağını sanmıştı. Cahil olduğu için yanlış bir varsayımı mutlak doğru sanıyor. En küçük bir şüphe duymadan hareket ediyordu. Dunning bu olaydan ilhamla şunu düşündü. Acaba gerçekten de bilgisiz insanlar ne kadar az bildiklerini bile fark edemedikleri için kendilerine aşırı güveniyor olabilirler mi? Bu bulgu, insan psikolojisine dair önemli bir gerçeği ortaya serdi. Bilmeyen, bilmediğini bile bilmez. Cehalet, bir perde gibi insanın gözlerini kapatır ve sanki her şeyi biliyormuş gibi hissettirir. Dunning-Kruger etkisi işte bu yüzden tehlikelidir. Çünkü insanın hatalarını görebilmesi için belirli bir bilgi eşiğine sahip olması gerekir. O eşik aşılamadığında insanın kendini düzeltmesi de mümkün değildir. Bu etkiyi günlük hayatta da çok net bir şekilde gözlemleyebiliriz. Mesela ehliyetini yeni almış bir sürücüyü düşünelim. Direksiyon başına geçer geçmez kendini usta bir yarış pilotu gibi hisseder. Hız yapar, kuralları küçümser, ben hakimim diye düşünür. Oysa tecrübeli bir sürücü yılların getirdiği bilgiyle her an hata yapabileceğini bilir ve daha dikkatli olur. Ya da yeni bir işe başlayan bir çalışanı ele alalım. Henüz birkaç haftalık deneyimiyle sistemin tüm eksiklerini görür, ben olsam burayı uçururdum diye düşünür. Oysa yıllardır orada çalışan deneyimli biri, sistemin görünmeyen kısıtlarını, zorluklarını, inceliklerini bilir. Daha temkinli ve sabırlıdır. Bunu test etmek için Kruger'le birlikte bir dizi deney tasarladı. Katılımcılara mantık, dil bilgisi ve mizah gibi alanlarda testler uygulandı. Sorular kolaydan zora doğru sıralanmıştı.
Testler bittikten sonra katılımcılardan kendi performanslarını değerlendirmeleri istendi. Herkesin bir puanı vardı. Hem gerçek bir başarı puanı hem de kendi tahmin ettiği puanı. Sonuçlar şaşırtıcıydı. En düşük başarı gösterenler en yüksek özgüvene sahipti. Başarısız olduklarını fark edemiyor, hatta kendilerini diğerlerinden üstün görüyorlardı. Bununla birlikte en yüksek puanları alan katılımcılar aslında olduklarından daha mütevazı davranıyordu. Kendilerini ortalama ya da biraz üstü sanıyorlardı. Gerçekte ortalamanın çok üzerinde olmalarına rağmen bilgi düzeyleri arttıkça eksiklerini daha net gördükleri için daha az özgüven gösteriyorlardı. Sosyal medyada da bu etkiyi sürekli görürüz. Sağlıkla ilgili hiçbir akademik eğitimi olmayan bir kişi iki video izleyip kendisini beslenme uzmanı ilan eder. Siyasi meselelerde yüzeysel bilgiye sahip biri, konunun uzmanlarına meydan okuyacak kadar kendinden emin konuşur. Hatta bazen bir kahve masasında herkesin uzmanı olduğu anlar olur. Bir anda herkes ekonomist, herkes psikolog, herkes hukukçu kesilir. O anda ortamda kim daha az biliyorsa en yüksek sesle konuşur. İşin daha da trajikomik tarafı şudur. İnsanlar bir konuda ne kadar az bilgi sahibi ise kendi hatalarını da o kadar az görürler. Mesela bir öğrenci bir sınavdan sonra öğretmeni suçlayabilir. Bana düşük not verdi der. Oysa doğru dürüst çalışmamış, konuları tam öğrenmemiştir. Bilgisinin eksikliğini kabul etmek yerine suçu dış dünyaya atmak daha kolay gelir. Aynı şekilde iş görüşmesinde başarısız olan bir aday beni kıskandılar diyebilir. Kendini geliştirmek için değil, başkalarını suçlamak için enerji harcar. Bu durum iş hayatında da karşımıza çıkar. Bir yöneticinin, çalışanlarının teknik bilgisini küçümsemesi, onlardan daha iyi bildiğini sanması, oysa aslında bilmediği teknik detaylar yüzünden yaptığı stratejik hatalar tüm ekibe zarar verir. Başarısızlık geldiğinde ise çoğu zaman yine sorumluluğu başkalarına yükler. O yüzden sadece bireysel değil, toplumsal düzeyde de Dunning-Kruger etkisi yıkıcı olabilir. İşin ilginç yanı, Dunning ve Kruger bu etkinin fark edilmesinin bile bilgi gerektirdiğini söylüyor. Yani bir kişi eğer acaba ben bu konuda Dunning-Kruger etkisinin kurbanı mıyım diye soruyorsa zaten belirli bir bilinç düzeyine ulaşmış demektir. Gerçek cehalet soru bile sordurmaz. İnsan kendinde hiçbir eksiklik görmediği için öğrenmeye de ihtiyaç duymaz.
Peki insan kendi cehaletinin tuzağına düşmekten nasıl kurtulabilir? Dunning ve Kruger'a göre bunun tek yolu eleştiriye açık olmak, sürekli öğrenmeye çalışmak ve özellikle bir konuda uzmanlaşmadan önce o konu hakkında hüküm vermekten kaçınmaktır. Ayrıca kendi bilgisinin sınırlarını tanımak ve gerektiğinde bilmiyorum diyebilmek kişiyi bu yanılgıdan korur. Hayatın her alanında bu refleksi geliştirmek hayati önem taşır. Örneğin, bir tartışmada susabilmek, her şeye atlayıp yorum yapmamak, yanlış anlama riskini azaltır. Bir konuda uzmanlık gerektiren bir karar alınacaksa, yetkili kişilere danışmak ve kendi bilgi eksikliğini kabul etmek çok daha sağlıklı sonuçlar doğurur. Öğrencilerin ödevlerini yaparken hemen internetten kısa bir bilgi kırıntısıyla yetinmeyip derinlemesine araştırma yapmaları. Yeni bir hobiye başlayan birinin önce işin temellerini öğrenmeye zaman ayırması. Bir arkadaş grubunda konuşulan konuda eğer bilgimiz yoksa sessiz kalmayı seçmemiz küçük ama önemli adımlardır. Dunning-Kruger etkisinin başka bir yönü daha var. Gerçek uzmanlar da zaman zaman özgüvensizlik yaşayabilirler. Çünkü bilgi arttıkça bilginin derinliği ve karmaşıklığı daha net görünür. Gerçek uzman, bildiklerinin yanında bilmediklerinin de sonsuz olduğunu fark eder. Bu farkındalık kişiye tevazu getirir ama aynı zamanda çekingenlik de doğurabilir. Bu yüzden çoğu zaman toplumda en çok sesi çıkanlar, en az bilgisi olanlar olur. Gerçek bilenler ise çoğu zaman düşünerek temkinli bir şekilde konuşur. Bu etki üzerine yapılan sonraki araştırmalar da benzer sonuçlar ortaya koydu. Eğitim düzeyi düşük bireylerin kendi bilgi düzeylerini abartma eğiliminde oldukları, eğitim düzeyi yükseldikçe ise bireylerin daha fazla şüphe ve sorgulama eğilimi geliştirdiği görüldü. Hatta bazı çalışmalarda en düşük özgüven seviyesinin orta düzey bilgiye sahip olan kişilerde görüldüğü ortaya çıktı. Çünkü kişi tam o aşamada ne kadar az bildiğinin farkına varır. Ancak öğrenmeye devam ettikçe bilgiyle birlikte sağlıklı bir özgüven yeniden inşa edilir. İnsan doğası güven arayışı üzerine kuruludur. Hayatta kalmak, kararlar almak, toplumda var olmak için insanlar güven duymak zorundadır. Ancak bu güvenin bilgiye değil de cehalete dayanması hem bireysel hem de toplumsal felaketlerin kapısını aralar.
Tarihte pek çok savaş, felaket, yanlış lider seçimi, cehaletin getirdiği yanlış özgüvenden kaynaklanmıştır. Dunning-Kruger etkisini anlamak ve hayatımıza uygulamak, daha bilinçli bir toplum inşa etmenin anahtarlarından biridir. Çünkü cehaletin özgüvenini teşhis edebilmek, yalnızca başkaları için değil, öncelikle kendimiz için bir uyanıştır. Bu etkiyi anladığımızda her konuda hemen fikir yürütme, her konuda kesin hükümler verme eğilimimizi frenleyebiliriz. Bilmediğimiz şeyleri kabul edebilir, öğrenmeye daha açık hale gelebiliriz. En önemlisi, kendimizi kandırmaktan vazgeçebiliriz. Sonuçta bilgelik sadece çok şey bilmek değil, aynı zamanda neyi bilmediğini de bilmektir. Ve belki de gerçek özgüven en derin cehaletin değil, en derin farkındalığın sessiz, sade bir meyvesidir. Belki de en derin bilgelik, bilgiye ulaşmaktan çok, bilmediklerinin büyüklüğünü kabul etmektir. Her şeyden emin olan seslerin gürültüsü arasında sessizce bilmiyorum diyebilen insanlar vardır. Ve gerçek güç, cehaletin verdiği sahte özgüvende değil, öğrenmeye açık, sorgulamaktan korkmayan zihinlerde gizlidir. Unutmayın, dünya en çok her şeyi bildiğini sananlardan değil, her gün biraz daha öğrenmeye çalışanlardan umut bulur.